KEDILERİN GİZEMLİ DÜNYASINA YOLCULUK, minik aslanların büyük sırları. Merhaba kedi severler. Hazır mısınız? Çünkü bugün tüylü dostlarımız kedilerin dünyasına doğru inanılmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Onlar sadece evcil hayvan değil, aynı zamanda minik aslanlar, gizemli canlılar ve hayatımıza neşe katan yaramazlık muskaları. Kedilerin kökeni tahmin edebileceğinizden çok daha eskilere dayanıyor. Ta Antik Mısır'a. Evet, doğru duydunuz. Mısırlılar kedileri tanrılaştırmış, onlara tapmışlar. Düşünsenize, bir zamanlar kediler tanrıydı. Zamanla bu sevimli yaratıklar Mısır'dan tüm dünyaya yayıldılar. Gemilerle, ticaret yollarıyla, hatta belki de sadece meraklarıyla. Kim bilir? Ama sonuç olarak bugün dünyanın her köşesinde kedilerle karşılaşıyoruz. Peki bu evcil kedilerin vahşi ataları kimlerdi? Cevap: yaban kedileri. Yaban kedilerinden evcilleşme süreci binlerce yıl süren bir aşk hikayesi gibi. İnsanlar ve kediler arasındaki bu bağ günümüze kadar gelmeyi başardı. Kediler sadece sevimli değil, aynı zamanda doğuştan avcılar. Avlanma içgüdüleri binlerce yıllık evrim sonucu mükemmelleşmiş durumda. O minik patiler aslında ölümcül birer silah. Gece görüş yetenekleri de bu avcı kimliğinin bir parçası. Karanlıkta bile avlarını rahatça görebiliyorlar. Bu evrimsel bir adaptasyon harikası. Düşünsenize, gece avlanmak için mükemmel bir donanıma sahipler. Esnek vücut yapıları da avlanma yeteneklerini destekliyor. Daracık yerlerden geçebiliyor, inanılmaz yüksekliklere zıplayabiliyorlar. Adeta birer akrobat gibiler. Bu esneklik onları hem avcı hem de hayatta kalma uzmanı yapıyor. Kediler neden bu kadar çok uyur? Bilimsel açıklaması basit. Enerji tasarrufu. Avlanmak ve hayatta kalmak için enerjiye ihtiyaçları var. Bu yüzden günün büyük bir bölümünü uyuyarak geçiriyorlar. Tıpkı tembel birer patron gibi. Kutulara sığma merakı da ayrı bir konu. Neden kutuları bu kadar çok severler? Çünkü kutular onlara güvenli ve sıcak bir alan sunuyor. Ayrıca kutulara saklanarak avlarını gözlemleyebilirler. Tam bir strateji uzmanı. Tüy yalama ve topak oluşturmada kedilerin ilginç alışkanlıklarından. Tüy yalama hem temizlik hem de rahatlama yöntemi. Ancak bu durum zaman zaman tüy topaklarına yol açabiliyor. Bu yüzden kedilerin düzenli olarak taranması önemli. Miyavlamaların anlamları da oldukça çeşitli. Her miyavlama farklı bir anlama gelebilir. Aç olduklarını, sevgi istediklerini veya sadece dikkat çekmek istediklerini miyavlayarak anlatırlar. Adeta birer iletişim ustası.
Kuyruk hareketleri de kedilerin duygu durumlarını anlamamıza yardımcı olur. Kuyruk dikse mutlu, sallanıyorsa gergin olabilirler. Kuyruklarını okuyarak onların ne hissettiğini anlayabiliriz. Patilerin gizemli dünyası da keşfedilmeye değer. Patiler, kedilerin dokunma ve denge organlarıdır. Aynı zamanda ter bezleri de patilerde bulunur. Bu yüzden kediler patileriyle hem dünyayı keşfeder hem de serinlerler. Kedilerin insan hayatındaki yeri yüzyıllardır süren bir ilişkiyle dolu. Onlar sadece evcil hayvan değil, aynı zamanda dost, arkadaş ve aile üyesi. Hayatımıza neşe ve sevgi katıyorlar. Kediler sahiplerine farklı şekillerde sevgi gösterirler. Sürtünerek, mırlayarak, hatta bazen küçük hediyeler getirerek. Bu hediyeler genellikle ölü böcekler veya fareler olsa da aslında büyük bir sevgi göstergesi. Oyun oynamak da kediler ve insanlar arasındaki etkileşimin önemli bir parçası. Laser pointer ile kovalamaca, oyuncak farelerle güreş. Bu oyunlar hem kedilerin enerjisini atmasını sağlar hem de aramızdaki bağı güçlendirir. Kedi gibi davranma deyimi bağımsızlık ve özgünlüğü ifade eder. Kediler kendi kurallarına göre yaşarlar ve kimseye bağımlı olmak istemezler. Bu bağımsızlıkları onları daha da çekici kılar. Kediler terapi hayvanı olarak da kullanılıyor. Özellikle stres, anksiyete ve depresyon gibi psikolojik sorunları olan insanlara yardımcı oluyorlar. Mırlamaları adeta bir terapi seansı gibi. Yalnızlık duygusunu azaltma konusunda da kediler oldukça başarılı. Onların varlığı insanlara sosyal destek sağlar ve yalnızlık hissini azaltır. Özellikle yalnız yaşayan insanlar için kediler vazgeçilmez birer dosttur. İklim değişikliğinin etkileri kediler için de bir tehdit oluşturuyor. Habitat kaybı, besin kaynaklarının azalması ve hastalıkların yayılması gibi sorunlarla karşı karşıya kalabilirler. Bu konuda bilinçli olmak ve önlemler almak gerekiyor. Yaşam alanlarının daralması da kedilerin geleceği için önemli bir sorun. Şehirleşme ve ormanların yok olması kedilerin doğal yaşam alanlarını tehdit ediyor. Bu durum kedilerin hayatta kalma şansını azaltıyor. Genetik hastalıklar da kedilerde görülen önemli bir sorun. Özellikle safkan kedilerde genetik yatkınlık nedeniyle bazı hastalıklar daha sık görülebilir. Bu konuda veteriner hekimlerle işbirliği yapmak ve genetik testler yaptırmak önemlidir. Korunma ve refahın sağlanması, kedilerin geleceği için yapılması gereken en önemli şeylerden biri. Onlara iyi bakmak, sağlıklı beslemek, düzenli veteriner kontrolünden geçirmek ve güvenli bir yaşam alanı sunmak gerekiyor. Unutmayalım ki onlar da birer canlı ve bizim sorumluluğumuzdalar. Evet, kedilerin dünyasına yaptığımız bu eğlenceli yolculuk sona erdi. Umarım bu belgesel tadındaki video, kediler hakkında bilmediğiniz birçok şeyi öğrenmenizi sağlamıştır. Onların sevimli ve gizemli dünyasına hayran kalmamak mümkün değil. Kedilerin hayatımıza kattığı neşeyi ve sevgiyi unutmayalım. Onlara iyi bakalım, onları koruyalım ve onlarla birlikte mutlu bir yaşam sürelim.
İyi seyirler dileriz. Ve unutmayın, kediler sadece evcil hayvan değil, aynı zamanda hayatımızın bir parçasıdır. Onlara hak ettikleri değeri verelim. Şimdi sıra sende. Bu videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Ayrıca kedilerle ilgili deneyimlerini ve düşüncelerini yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Miyav!